İnsan beyni, evrende bildiğimiz en karmaşık yapı olarak kabul edilir. Yaklaşık bir virgül dört kilogram ağırlığında olmasına rağmen vücudumuzun tüm kontrolünü elinde tutar. Düşüncelerimiz, korkularımız, hayallerimiz, kararlarımız ve hatta kişiliğimiz hepsi bu küçük ama inanılmaz organın ürünüdür. Ancak beynimiz hakkında bildiklerimiz aslında bilmediklerimizin yanında oldukça sınırlıdır. Çoğu insan beynini sadece düşünmekle ilişkilendirir. Oysa beyin aynı anda nefes almayı, kalp atışını, hormon salgılamayı, hafızayı, duyguları ve refleksleri yönetir. Üstelik bunu biz farkında bile olmadan yapar. Beynin ağrıyı hissetmemesi ilginç bir gerçek. Beynin kendisi acıyı hissetmez. Beyin dokusunda ağrı reseptörleri yoktur. Bu yüzden beyin ameliyatları bazı durumlarda hasta uyanıkken yapılabilir. İnsanların başım ağrıyor demesinin sebebi aslında beyin değil, beyni çevreleyen zarlar, damarlar ve sinirlerdir. Bu durum, beynin ne kadar özel bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Acıyı yönetir ama kendisi hissetmez. Beynin enerji tüketimi. Beyin, vücut ağırlığının yalnızca yüzde ikisini oluşturur. Ancak günlük enerjimizin yaklaşık yüzde yirmisini tek başına tüketir. Hiçbir fiziksel aktivite yapmasak bile beynimiz sürekli çalışır. Düşünmek, hayal kurmak, karar vermek, hatta hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünmek bile beynin aktif olduğu anlamına gelir. Bu yüzden zihinsel yorgunluk bazen fiziksel yorgunluktan çok daha ağır hissedilir. Beynimiz gerçekle hayali ayıramaz. Beyin için ilginç bir gerçek daha. Beyin, güçlü hayallerle gerçek deneyimler arasındaki farkı her zaman ayırt edemez. Bu yüzden korku filmi izlerken kalbimiz hızlanır, stresli bir anı düşünürken terleriz ya da mutlu bir hayali düşündüğümüzde yüzümüzde istemsiz bir gülümseme oluşur. Beyin, hayal edilen durumu gerçekmiş gibi algılar ve vücudu buna göre tepki verir. Bu mekanizma hem kaygının hem de motivasyonun temelini oluşturur. Alışkanlıklar nasıl oluşur? Alışkanlıklar, beynin enerji tasarrufu yöntemidir. Beyin, tekrar eden davranışları otomatik hale getirerek daha az enerji harcamak ister. Bir davranışı ne kadar sık tekrar ederseniz, beyniniz o davranış için o kadar güçlü sinir yolları oluşturur. Bu yüzden kötü alışkanlıkları bırakmak zordur. Çünkü beyin onları kolay yol olarak görür. Ama iyi haber şu, beyin değişebilir. Buna nöroplastisite denir. Beyin kendini yeniden şekillendirebilir. Eskiden bilim insanları beynin belli bir yaştan sonra değişmediğini düşünüyordu. Bugün biliyoruz ki bu tamamen yanlış. Beyin, yeni bilgiler öğrendikçe, yeni alışkanlıklar edindikçe ve farklı deneyimler yaşadıkça kendini yeniden şekillendirir. Yeni sinir bağlantıları kurar, kullanılmayan bağlantıları zayıflatır. Yani öğrenmek, gelişmek ve değişmek için geç kaldım diye bir şey yoktur. Beynin zaman algısı. Beynin zaman algısı da oldukça ilginçtir. Zaman yaş aldıkça daha hızlı geçiyor gibi hissedilir.
Bunun sebebi beynin yeni deneyimleri referans almasıdır. Çocukken her şey yenidir. Beyin daha fazla detay kaydeder. Yetişkinlikte ise günler birbirine benzer hale gelir. Bu yüzden zaman kısalmış gibi algılanır. Yeni şeyler denemek, yeni yollar kullanmak ve rutinleri kırmak zaman algısını yavaşlatabilir. Beyin ve korku. Beyindeki amigdala, korku ve hayatta kalma içgüdüsünden sorumludur. Tehlike algıladığında mantıklı düşünmeyi yöneten prefrontal korteksi baskılar. Bu yüzden panik anlarında mantıksız kararlar verebiliriz. Beyin o an hayatta kalmaya odaklanır, mantık ikinci planda kalır. Bu mekanizma binlerce yıl önce hayatta kalmamızı sağladı. Bugün ise çoğu zaman gereksiz korkulara sebep olur. Uyku ve beyin. Uyku beynin kendini onardığı zamandır. Uyurken beyin gün içinde gereksiz bilgileri siler, önemli olanları güçlendirir. Yetersiz uyku hafızayı zayıflatır. Duygusal kontrolü azaltır. Karar verme yetisini bozar. Bu yüzden az uyuyorum ama alıştım düşüncesi aslında bir yanılsamadır. Sonuç, insan beyni sandığımızdan çok daha güçlü, esnek ve şaşırtıcıdır. Onu nasıl kullandığımız, alışkanlıklarımızı, düşüncelerimizi ve hayat kalitemizi doğrudan etkiler. Beyin ona ne verirsen onu büyütür. Korku verirsen korkuyu, bilgi verirsen bilgiyi, umut verirsen umudu. Belki de en önemli soru şudur: beynini sen mi yönetiyorsun yoksa o mu seni?